Arkadaş şimdi sen bu elbiseleri dışarı çıkartıyor musun, çıkartmıyor musun?
Yapamam arkadaşlar, Mahmut Hoca'ya söz verdim.
Anlaşıldı. Giyinin çocuklar. Uzat uzat, at bana. Ne yapalım? Biz de maça gideriz, Mahmut Hoca da bizi kovar.
Ne yapıyorsunuz, durun?
Kaçarız biz, Fener'in maçına canımız feda.
İzin isteseniz Mahmut Hoca'dan.
Öf be Ahmet, söyledik ya, izin vermez.
Peki ben şimdi bu elbiseleri çıkartırsam siz nasıl kaçacaksınız?
Oğlum, trambolinle zıplayan duvara aşacak.
Ondan sonra da doğru Fener Trabzon maçına.
<laughs> Keşke kaçmasaydınız. Ne yapalım, verin elbiselerinizi. Bakın bunu kovulmamanız için yapıyorum.
Aslan Ahmet! Ahmet. Hadi sen şimdi bu bavulları alıp doğru dışarı. Hadi bakalım, hadi. Duvarın dibinde bekle bizi, tamam mı? <laughs>
Veysel Efendi, kapıyı açar mısın?
Hayrola Ahmet, nereye böyle?
Arkadaşların elbiselerini temizleyiciye götürüyorum da.
Hmm, iyi götür. Bak, Hababam sınıfından başka birisi gelse, dünyada açmazdım kapıyı.
Niye?
Neme lazım? O hergelelerin ne yapacakları belli olmaz. Sen onları bilmezsin. Şeytana pabucu ters giydirirler. <laughs>
Aferin! Çakı gibisiniz bugün! Çalıştınız mı tramboline?
Çalıştık hocam! Hem de çok çalıştık hocam! Şu duvarı bile aşabiliriz!
Aferin! Sen! Çık bakayım! Aferin! Bakın duvarı açtı!
Ben de aşarım hocam.
Sahi mi? Hadi bakalım! Aferin, bakın çalışınca oluyor demek! Hadi bakalım herkes! Bravo, o da geçti. Bir sen kaldın, hadi bakayım. Hepsi geçti ya, bir de ben deneyeyim.
Hayrola hocam, tek başınıza mı ders yapıyorsunuz?
Yo, e, çocuklar şimdi buradaydı.
Ee?
E, çok iyi yetiştiler Mahmut Bey. Hepsi duvara açtı ama hayret, hala geri gelmediler. Eh.
Anlaşıldı.
Kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olup...
Ee, kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim, yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüştür.